Hepinize merhaba arkadaşlar, Eyvalah'sınız. Yine bir son dakika güncellemesiyle karşınızdayım. Karşınızda Source ikinin yeni güncellemesi. Source iki deneme betası içerisinde Nuke eklendi. Resmi rekabetçi modunda oynayabiliyorsunuz. Ayrıca Office ve Nuke'ü casual modda oynayabiliyorsunuz. Yani casual modda getirildi. Bu ne demek oluyor? Serverlar genişletildi. Belirli bir sayıda beta alımı da yapılmıştır illaki. Çünkü casual mod getirildi, ölüm modu getirildi ve rekabetçi modda devam etmekte hala. Casual modda ayrıca iki tane map bulunuyor. Serverların büyütülmesi demek de yeni beta katılımcılar arınmasına işaret ediyor.
No, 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 no. Two, one, zero, and lift off, the final liftoff of Atlantis on the shoulders of the space shuttle.
Arka planda oynayan videoda gördüğünüz üzere artık bombaları inceleyebiliyoruz arkadaşlar. Benim en çok hoşuma giden şey yanıcı bombanın incelemesi oldu. Böyle eline çalkalıyor, çok tatlı olmuş. Molotov'un şişesi böyle hokkabaz gibi çeviriyor, o da gayet güzel olmuş. Flash bombasıyla decoy'un yani yanıltıcının animasyonları tamamen aynı. Dolayısıyla buraya decoy'u eklemedim. Ayrıyeten ufak tefek güncellemeler de bulunmakta. Ses optimizasyonları olsun, oyun içerisindeki çözülen bug'lar olsun, çeşitli optimizasyon hataları olsun. Bunların çoğunluğu düzeltildi. Hesaptikle alakalı güncellemeler var ufak tefek. Bunların hepsini Steam'in resmi sitesinden kontrol edip okuyabilirsiniz arkadaşlar. Gayet hoş olmuş, gayet güzel bir güncelleme olmuş. Buradan şunları çıkartıyoruz. Beta alım yapıldı. Lütfen Steam hesaplarınızı kontrol edin. Ayrıyeten bombalara, yanıcıya vesaire bunlara skin gelecek arkadaşlar. Boşu boşuna inceleme getirilmez. Burada şu soru aklınıza takılabilir. Ya işte bunlara da skin gelmesin, oynayınca çocuk oyunu olur falan diyebilirsiniz. Arkadaşlar hiç telaş etmeyin. Hani düşündüğümüzün dışında bir skin anlayışı getirilebilir bu bombalara. Daha güzel olabilir. Örnek veriyorum hani e, Molotov kokteyline işte böyle grafiti şeklinde bir skin getirilebilir. İşte taş grafitisi falan var o yüzden. Böyle değişik değişik fikirler olabilir. Ve muhakkak hepimiz mutlu olacağız bu değişiklikten. Eyva'dan bu kadardı. Sizler bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Bugün ayrıyetten akşam da C S iki Twitch yayınımız olacak. Beraber C S iki oynayacağız. Bugün gece de vardı keza, oynadık. Robs geldi karşımıza. Robs'u da ufaktan bir tokatladık. Türk'ün gücünü gösterdik kendisine. Yanındaki şaklaban Türklere de selam olsun. Kendileri bayağı toksik arkadaşlardı. Oyun oynamayı bilmeyip beta sahibi olan iki tane arkadaşa denk geldik. Akşam canlı yayınımız olacak arkadaşlar Twitch üzerinde. C S iki oynayacağız. Hepinizi bekliyoruz. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.